Herkese merhabalar. Safi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Portakallı çikolatalı nefis bir kek yapacağız. Bunun için öncelikle yumuşamış tereyağı ile kalıbımızı bu şekilde yağlıyoruz. Yağladığım kalıbı buzdolabına kaldırıyorum ve keki yapmaya başlıyorum. 3 tane yumurtayı ve 1 su bardağından biraz eksik toz şekeri bu şekilde bir mutfak şefinin haznesine alıyorum. Mikserle de yapabilirsiniz. En yüksek devirde çırpmaya başlıyorum. Yumurta ve şeker çırpılırken ben portakal suyunu hazırlayayım. Bir tane portakalın suyunu çıkarıyorum. Eğer portakalınız az sulu ise 2 tane kullanabilirsiniz. Şimdi çıkan miktarı göstereceğim sizlere. Portakal kabuğunu da bu şekilde rendenin ince tarafıyla rendeledim. Ve bir tatlı kaşığı toz şeker ile parmak uçlarımla ovuşturuyorum. Portakalın içindeki aromatik yağların daha çok çıkmasını sağlıyor bu işlem. Çırptığım yumurta ve şeker karışımına portakal rendesini ve portakal suyunu bu şekilde ekliyorum. Ve yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Burada 80 gram çikolata var. Bir paket çikolata kullanmanız yeterli olacaktır. Ben bu şekilde para çikolata kullandım ve bunları biraz küçültüyorum. Yarısını bitter, yarısını sütlü çikolata olarak tercih ettim. Yine tablet çikolata kullanırsanız bu ölçülerde küçültürseniz çok daha güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Bu şekilde çikolataları küçülttüm. Şimdi kabartma tozu ve vanilyayı bir su bardağı un aldığım elek haznesinin içine alıyorum. Ve öncelikle çikolataların şöyle yüzeyine her bir tarafına un gelecek şekilde harmanlıyorum ve onu öncelikle karışıma ekliyorum. Ardından kalan unumu eliyorum ve içerisinde kabartma tozu ve vanilya vardı. Bu miktar yeterli değil tabii un miktarı için. Şöyle karıştırıyorum. Biraz yavaş hareketlerle karıştırabilirsiniz. Ben videoyu biraz hızlandırmıştım. Köpüren yumurta sarısının ve akının sönmemesi için biraz bu aşamadan sonra yavaş hareketlerle karıştırabiliriz. İkinci bardak unu ilave ettim yine eleyerek. Ve bu şekilde bir tel çırpıcı ile homojen bir karışıma, görüntüye ulaşana dek, en azından un kalmayana dek karıştırıyorum. Ve buzdolabından kek kalıbımı çıkardım. Kek harcını kalıbımın içine alıyorum.
Çok sıvı bir kek değil, biraz yoğun bir kek. Çünkü içinde farklı bir sıvı yok. Süt ya da yoğurt ilave etmedim buna. Sadece portakal suyu ve sıvı yağ ekledim sıvı malzeme olarak. Ben bunu bu şekilde 170 derece ısıttığım, önceden ısıttığım fırında toplamda 40 dakika kadar pişirdim. Dediğim gibi çok büyük bir, çok kabarık bir kek olmuyor. Fakat çok çok lezzetli oluyor. Daha küçük bir kalıbınız varsa onda da yapabilirsiniz. Ama bu kalıp içinde gayet ideal ve güzel boyutlarda oldu. Kekim soğuduktan sonra bu şekilde ters çeviriyorum. Ve çok çok güzel bir lezzetli bir kek oldu. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Tarifimi denerseniz yorum olarak bırakmayı unutmazsınız. Çok çok sevinirim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.